Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde 10. sınıfın 5. ünitesi olan Travel yani seyahat adlı üniteyi hep birlikte işleyeceğiz. Eğer bu üniteyle ilgili alıştırmalar, testler, denemeler çözmek istiyorsanız, öğrendiğiniz dil bilgisi kurallarını kalıcı bir hale getirmek istiyorsanız, Play Store'dan ve App Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını ücretsiz bir şekilde indirip kullanabilirsiniz. Kalem ve kağıdınız hazırsa bu ünitedeki önemli kelimeler geliyor. Ski vacation, kayak tatili. Cycling vacation, bisikletle çıkılan tatil. Hiking vacation, yürüyüş tatili. Safari vacation, safari tatili. Cultural vacation, kültürel tatil. Winter vacation, kış tatili. Summer vacation, yaz tatili. Package vacation, paket halinde satılan tatiller. Adventure vacation, macera tatili. Cruise vacation, gemi tatili. Beach vacation, plaj tatili. Outdoor vacation, açık hava tatili. Facility based vacation, olanak temelli tatiller. Activity based vacation, aktivite tatilleri. Tatil çeşitlerinin İngilizce isimlerini öğrendik. Sırada ise accommodations yani barınma çeşitleri vardır. Barınma ile ilgili kelimeler şunlardır. Campsite, kamp alanı. Bungalow, tek katlı ev. Caravan, karavan. Rental villa, kiralık villa. Resort, dinlenme tesisi. Floating hotel, yüzen otel. Bed and breakfast, yatak ve kahvaltı veren otel. Half board stay, yarım pansiyon. All inclusive hotel, her şey dahil otel. Sports, sporlar demektir. Bu ünitede bulunan belli başlı sporlar şunlardır. Jet skiing, jet ski. Kayaking, kanoda gitmek. Scuba diving, tüple dalış yapmak. Snorkeling, şnorkelle yüzme.
Hiking, doğa yürüyüşü yapma. Surfing, sörf yapma. Adjectives, sıfatlar demektir. Bu ünitede bulunan önemli sıfatlar şunlardır. Excellent, mükemmel. Fascinating, büyüleyici. Incredible, inanılmaz. Independent, bağımsız. Satisfactory, tatmin edici. Unsatisfactory, tatmin etmeyen. Peaceful, huzurlu. Unforgettable, unutulmaz. Delicious, lezzetli. Disgusting, iğrenç. Terrifying, korkunç. Vocabulary, kelimeler demektir. Bu ünitede bulunan bilmeniz gereken diğer kelimeler şunlardır. Abroad, yurt dışı. Accommodation, konaklama. Celebrate, kutlamak. Cost, price, ücret. Destination, varış yeri. Discover, keşfetmek. Double room, iki kişilik oda. Experience, tecrübe. Fitness center, spor salonu. Vacation, holiday, tatil. Guide, rehber. Meet, buluşmak. Natural habitat, doğal yaşam alanı. Journey, travel, yolculuk, seyahat. Public transportation, toplu taşıma aracı. Region, bölge. Save money, para biriktirmek. Sightseeing, gezme. Single, tek. Sunbathing, güneşlenmek. Pool, havuz. Temple, tapınak. Tourist attractions, turistik yerler. Trip, gezi. Travel agent, seyahat acentesi. Wilderness, yaban hayat. Check-in, kayıt yaptırmak. Check out, bir yerden ayrılmak. Flight, uçuş. Get lost, kaybolmak. Rent, kiralamak. Square, meydan. Visit, ziyaret etmek. Aisle seat, koridor koltuğu. Window seat, pencere yanındaki koltuk.
Ask for, istemek, rica etmek. Availability, mevcut olma, uygunluk. Climate, iklim. Cuisine, mutfak. Discount, indirim. District, semt. Duration, süre. Excursion, gezi. Itinerary, izlenecek yol, seyahat programı. Must see, görülmesi gereken. Landmark, sembol yapı. Moderate, ılıman. Vacancy, boşluk. Airline company, havayolu şirketi. Book, ayırtmak, rezervasyon yaptırmak. Bus journey, otobüs seyahati. Souvenir, hediyelik eşya. Passenger, yolcu. Single room, tek kişilik oda. Arrive, varmak. Departure, kalkış. Idioms, proverbs, deyimler ve atasözleri demektir. Bu ünitede bulunan deyimler ve atasözleri şunlardır. Travel light, az eşyayla seyahat yapmak. Make the most of, tadını çıkarmak. Hit the road, yola çıkmak. Itchy feet, devamlı bir yere gitme isteğinde olmak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı ihmal etmeyin. Hepinize başarılar.